Merhaba değerli arkadaşlarım. Bu videomuzda da birinci modül öğrenme öğretme süreçlerinden farklılaştırılmış öğretimde öğretmen rolleri ile ilgili e, konuları beraberce tekrar edelim. Benim en zorlandığım konulardan birisi gerçekten. Evet, e, bu mesajlar var. Bu mesajlarda ben karıştırıyorum. İnşallah sizler karıştırmıyorsunuzdur. Evet, e, bu videoyla hem kendime hem de sizlere faydası olur umarım. Davet mesajı: burada olmanızdan, sizi daha iyi anlayacak olmamdan çok memnunum. Ve sınıfta önemli deneyimler ve özellikler getirdiğinizin farkındayım. Burayı sizin için değerli bir öğrenme ortamı yapmak için elimden geleni yapmak istiyorum. Evet, davet mesajı bu. Yatırım mesajı: bu sınıfta ve dünyada önemli olduğunuzdan olabildiğince hızlı ve çok e, büyümenize yardımcı olmak için çok çalışacağım. Evet, burada hızlı büyüm, e, hızlı ve çok büyümeniz diyor. Yardımcı olacağım. Olmak için burada çalışacağım. Başarınız çabanızdan kaynaklanacağı için sizden de çok çalışmanızı isteyeceğim. Evet, yatırım mesajı buymuş. Kalıcılık mesajı: her zaman ilk denemenizde her şeyi doğru yapamayabilirsiniz. Ben de sizin için ve sizinle birlikte başarınızı geliştirecek çalışmalarda bulunmak için çalışacağım. Sizden asla vazgeçmeyeceğim. Kalıcılık mesajı. Fırsat mesajı ise gençsiniz ve dünyada var olan olasılıkları yeni öğreniyorsunuz. Kendinizi çeşitli ortamlarda, çeşitli rollerde ve çeşitli içeriklerle görmeniz için sizlere fırsat sunmak istiyorum. Bu geleceğe hazırlanmanız ve sizin için var olan olasılıkları, olasılıkları görüp heyecanlanmanız için bir fırsattır diyor. Fırsat mesajı. Evet, sonunda fırsat geçiyor ama tabii sınavda orası çıkar mı bilmiyorum. Düşünme mesajı ise sizi dinleyeceğim, sizden öğreneceğim. Evet, burada düşünme mesajında dinlemek ve sizden öğreneceğimleri aklımızda kalabilir. Sizi sınıfımızda çalışırken gözlemleyeceğim, İlerlemenizi inceleyeceğim ve rehberliğinizi isteyeceğim. İşimi ve sizin için nasıl çalıştığımı mümkün olduğunca sık düşüneceğim. Daha bilinçli ve etkili bir öğrenme e, olabilmesi için kendimden bunu istiyor, bekliyorum. Daha bilinçli ve etkili bir öğrenme öğrenci olabilmeniz için sizden de aynısını isteyeceğim diyor. Evet değerli arkadaşlarım, burada e, ben telefondan okuduğum için bir, biraz zorlandım. Sizler de buradan tekrar videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bu videomda sadece bu yöntem ve teknikleri paylaşıyorum. Bu mesajları paylaşıyorum. İnşallah faydalı olacaktır. Sınava girecek arkadaşlara başarılar diliyorum.